Cansel Çördük'ten Mehmet Ali Erbil on beş yaşımda beni otele çağırdı diyen takipçisine olay yanıt, paralı sapıklardan uzak durun. Son yıllarda çok fazla estetik operasyon geçiren ve değişimiyle gündem olan Cansel Çördük, sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Kısmetse Olur'un yarışmacısı bu kez de bir takipçisinin Mehmet Ali Erbil'le ilgili skandal iddiaların yer aldığı mesajını yayınladı. Çördük geçtiğimiz günlerde eşcinsellik sapkınlıktır yorumuyla dikkatleri üzerine çeken Mehmet Ali Erbil'in on beş yaşındaki bir kızla flört etmeye çalıştığını iddia eden bir mesaj yayınladı. Takipçisinin bu iddialarına cevap veren Çördük şunları yazdı. on sekiz yaş altındaki kızlar maalesef böyle şeylere ya da verilen vaatlere çok kolay kanıp travmatik cinsel şeyler yaşıyorlar. Çok dinledim. Lütfen hayatta hiçbir şey için acele etmeyin. Kimseye kendinizi kullandırtmayın. Özellikle bu tip paralı sapıklara. Hepinizin yolu açık olsun. Kötülükler sizlerden uzak olsun.